Bana bir Türkçe kelime.
Ya. Video.
Selam.
Çayır.
Bütün ünsüzleri çok kötü ama.
<chuckles> Oh.
<chuckles>
Yani I de E de O da yok ama.
Evet.
Sel olmuyor.
Ça- çayır.
Aslında dediğim çayır olur Watson'ın dediği gibi.
Selam.
Evet, çayır da oluyor. Bütün ünlüleri deniyoruz.
Tekrardan teşekkür ederim bu arada Reddit ailesi. İçerik ürettiğiniz için Reddit'te. Böyle çok keyifli oluyor cumartesilerimiz. A geldi.
Hoş geldin Koray.
Hoş geldiniz.
Hoş
Tavuk tavuk.
Merhabalar.
geldin Koray.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Oğuz da gelmiş, hoş geldin.
Merhabalar. Oğuz Bey
<chuckles>
İki A'mız var o zaman.
merhabalar.
Hoş buldum,
Büyüğümüzü.
İki A'lı ya.
hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Bence de. Mesela böyle
Çat
Sonu ta falan belki ya da la.
Hatay gibi ama Y yok, o değil.
iki A bence.
Hatay mı?
Yani, ama yok yani Y
G yok.
Halat.
gibi.
Halat. Evet.
Halat. Yok artık.
Eee?
At de geç ya.
Hasat.
Hasat olabilir mi? Tamam. Dünya haritasıyla aramız iyi. Aa, bunu biliyorsun.
Ee,
Pimi var, pimi. Şey bu.
Kuyruklu.
Pakistan diyecektim de o böyle değil.
Afganistan.
Ulan sınır komşusunu söylemişim ya yine.
Yalnız bir tebrik etmedin beni. Tek attım.
Helal.
Tek attı, hayret ettim.
Ee, Azerbaycan.
Tebrik etmedim ama hayret ettim.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Nijerya.
Nigeria.
Nijerbeycan.
Ee,
Gabon.
O.
ne?
Yansız olan mı acaba?
Gabon. Gabon değil mi?
Gabon değil. Gabon böyle değil.
Koray senin sesin çok uzaktan geliyor.
Bu ülkeden futbolcu biliyorum.
Şimdi nasıl?
Şehri bilmiyorum.
Brezilya.
İyi Oğuz konuş bakayım.
New Brezilya.
Yok yok, Brezilya değil abi.
Alo, alo, bir bir iki iki üç üç.
Tamam. üç üç çok iyisin.
Yine mi?
Ro şey olabilir mi?
Değil ya.
Yine.
Heh.
Yine mi?
Oyunlarla aramız nasıl?
Şeyin forveti bu ülkeden. Dortmund'un forveti bu ülkeden.
Oyunlar çok iyi.
Aa, bunu biliyorsun. Abzu mu bu?
Abi bu değil ya.
Abzu değil ya.
Aa şey şey. E, Risk of Rain miydi?
Risk of Rain.
O olabilir.
Ha, ikisi olabilir bak. Ya bir ya iki.
iki olabilir.
Ha. Evet.
Oh yeah.
Aynen.
Risk of Rain.
Nereden?
Çok güzel oyun o da.
Peki. Hmm.
Buradan çıkmaz gibi.
Herhangi bir oyun olabilir.
Evet, bir tanıdık ama.
Böyle ama böyle bir bilim kurgu kokusu geldi bana bir. O yüzden hani öylesine de olsa bir bilim kurgu dedim ama tamam.
E, Sherlock.
Benim hı.
Bence Sherlock bu.
Bu altmış yedi almış.
Bilim var onda da, kurgu da var.
P C P C beş.
Yeni çıkanlar.
Yeni oyun mu zaten?
altmış beş çok düşük ama ya Metacritic.
A! Bu iki
The Walking Dead falan olabilir mi?
iki kişi hapisten kaçtığın oyun değil mi bu?
Walking Dead değildir ya.
Hapisten kaçtın oyun.
Bir tane kötü bir oyunu vardı Walking Dead'in de, evet değilmiş.
Değilmiş, değilmiş.
Puzzle Element Quick da yok, bizde yok ya.
Yok. yirmi dört.
Yok, bu şey Final Fantasy
Dur.
Aa, Supermassive Games mi?
yirmi yirmi dokuz.
Dur. Ne çıkardı bunlar ya?
Supermassive Games ben. The Casting of Frank Stone olabilir mi?
Tuvalet ha, Casting of Frank Stone.
Olabilir biliyor musun?
Soldaki abi nereden aklıma geliyor diyorum ben de ya. O saçı toplu abi.
Buradan olabilir mi acaba buradan?
Evet.
Tamam. Sinemayla aramız nasıl?
Vallahi bir siyah beyaz döneme hakim.
Chat'e Forrest Gump yazanlara da artı sekiz puan veriyoruz bu arada.
Ne var bunun? İçinden geç
Şimdiden söyleyeyim.
Burcu'nun yerine La La Land.
Dur o daha gelmedi.
Doğru.
Ee, şey oynuyor. Rocky oynuyor.
Maske mas
Ne maskesi abi?
Ki değil abi ya, yeşil bir şey görürüm.
Ya, şeyi ya, V for Vendetta ya.
Evet bu arada doğru söylüyor abi.
Abi evet.
Helal be. Siyah beyaz böyle. Aa!
Değil
<laughs>
Leon, Leon.
ama dedim, değil dedim.
Değil miymiş?
Bu Leon. Çünkü şey oynuyor.
Ne o?
Evet
A,
Leon değil ya.
evet.
evet. Evet, evet.
Değil ya.
Değil abi.
Aa!
Arkadaşlar Leon da değil bu ya.
Ama o kadın oynuyor.
<chuckles>
Değil değil.
Natalie Portman mıydı?
O o kız var ama. Evet.
Hayır ya.
Benim tek gördüğüm Al Pacino ben. Başka
Sağ abi sana bir şey
Luc Besson'daki
hiçbir şeyini
söyleyeyim mi?
kız
görmüyorum yani.
Değişti.
ya.
Film değişti abi.
<chuckles>
Değişti.
Ben gördüm.
Vallahi her seferinde başka <unintelligible> Luc Besson'da o kız vardı ya.
Ben evet ben gördüm o Natalie Portman'ı. Vardı.
Hani ya?
Gene var. Gene geldi. Geri geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bu
Tom Cruise mu var? Brad Pitt mi var? Bayağı ünlü biri var yani.
O zaman
Al Pacino, Brad Pitt, Robert De Niro muydu?
Açsana bir bu ya.
Evet.
Brad Pitt değil ama galiba bu.
E, hani?
Olur. Brad Pitt değil.
Pitt The Movie desek.
Kız o kim oynuyor şu an başka?
Evet, Robert De Niro, Al Pacino. Ha şeymiş o. Val Kilmer'mış.
Ha.
Brad Pitt falan değil öyle yani. Abi hiç bildiğimiz birisi yok yani.
Ha.
Biz... Ha bak Natalie Portman.
Hani Natalie Portman nerede? <chuckles> Var
Var bak.
Oynuyormuş demek.
mıymış?
Oynuyormuş ha. Ben gördüğümü asla unutmam.
He, tamam.
Bizim Sallı abiyle Natalie Portman hafızamız iyidir yani.
Yok, bir an yeter o k o yirmi dört saniyedeki bir kare yeter bize.
Aynen öyle. Ama nerede peki o? Nerede yani Natalie Portman desek? Oha baya baya genç ya bir Natalie Portman.
Doğru.
Ama var mı? Var yani. Biz de gördük mü gördük. Ben ona bakarım.
Helal olsun.
Hani böyle on beş yaş falan herhâlde.
Posterdel. Posterdel aramız nasıl?
Tanımam.
La La Land Burcu için.
Değil oğlum.
<chuckles> Dik diktatörün şeyi mi bu?
Mavi olursa demen lazımdı.
Hep diyeceğim.
Böyle biraz böyle bir Roma kokuyor böyle bir poster. Böyle bir yatak.
Ortada gül bekliyorum bir tane. <chuckles>
Va bir tane taht üstünde iki kişi var.
Hayır oğlum bir sürü insan var.
Two and a Half Men izleyeceğim abi ya.
Çok insan var burada.
Evet.
Royal.
Ee,
Oku, okuyamıyorum ya.
Şey
çok evet.
Royal bir şey.
Transformers.
Royal değil mi başı ya?
<chuckles> Royal Transformers.
Evet, Royal Transformers gibi ben de görüyorum. Royal. Royal'li bir şey yok.
Tes her
Rotal. Öyle bir şey zaten olamaz.
The Royal yazsam. Böyle belki yanlış mı?
The Royal
Royal yazdım. Royal.
Tenenbaums.
Başında
uh.
İyi, kolaydı ya, iyi bildik.
Kolaydı.
Kolaydı.
Bir de son olarak bir de bir Netflix ben size bir vereyim. Sonra oyuna geçelim. Neymiş bu? Aa bunu biliyoruz.
Breaking Bad. Ne ya?
Çok sarı yalnız. Ee, ha o, o Netflix değildi ama.
Ne bu ya? Red Kit mi? Bir sürü adam çıkıyor.
Bu bir kafa. Ice Cube mu bu?
Ha.
Ne bu? Day
Ne?
Day Closed Day Clone Tron.
Clint mi? Ne?
Tyrone. Aynen. Bitti. Bu kadar. Teşekkür ederim. Bir de parola yapalım mı peki bu kadro? Tekte. Şak diye. Şöyle bir yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalın muhteşem tatlı botları. Chat'e tam şu noktada bir G G D yazarsa G G D şu parolayı bitirdikten sonra şak diye guzguz dakikada geçeriz. Ben size söyleyeyim.
Bir.
Bravo Arda. Hoş geldin Arda. O zaman bu soruyu sen bileceksin. Öncelik tanımak, öndelik vermek. A.
Acuncalı.
Eee, evet, avantaj mı?
Değilmiş. Sen kaybettin. Bilimsel bilgilerin veya nedenselliğin yanlış anlaşılmasına kaynaklanan inanç ya da uygulamalar. Batıl.
Batıllı.
Bilemezdik.
Gürültülü karışık durum. Curcuna. Eli veya kolu sakat olan kimse. Kimse. Çolak mıydı?
Evet.
Evlerde çocuğa bakan kimse. Daye. Dadı.
Dadı.
Hastalığın nedeni kökeni hastalık nedenleriyle uğraşan bilim dalı. Etimoloji.
Epistemoloji.
Epi... Bu çok böyle birbirine benzeyen şeyler var ya, molojili biten. Onlardan biri. Eti... Endermorfo... Ne? Entomoloji, epiderm... Eşek mi? Ne oluyor ya? Etiyoloji. Hangisi abi? Etiyoloji bence.
Dümdüz hakaret etmiş ya. Eşek.
Olağandan bol aşırı çoklukta bulunma durumu. Fazla.
Fazla.
C. Fazla. Biçim, desen ya da çizgilerle gösterme, anlatma. G.
Grafik.
Grafikleştirme.
Dildeki bir sesi gösteren veya alfabeyi oluşturan işaretlerden her biri. Hece.
Harf.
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 Barınma amacıyla bir yerde oturma. İskan mı?
Tica.
İkame. İkamet.
Kore'ye yazar. Güzel yazı yazma sanatı.
İkamet. Koray.
Bak enterlarım.
Koray.
Kaligrafi.
Ee, Esra Hanım.
Bana çok hızlı kaligrafi geldi.
Çok derinden
Çok
Eee, bir
geldi.
ama çok derinden bir sıralı yazılmış şeylerin bütünü dizelge.
Malatya'dan geldi sesi yani.
L.
Liste.
Liste.
B.
Kalıtım yoluyla gelen herhangi bir özellik. Mutasyon.
Migren.
Mallık.
Mallık mı?
<laughs>
Kalıtım yoluyla gelen herhangi bir özellik. Miras.
Mira.
Ortak bir özellik gösteren kimselerin bütünü popülasyon. N.
Nüfus.
S ile mi Z ile mi?
B. Sarayın S'si.
S ile.
Kurulu, kurulu, kuruluşları ortak bir amaç için bir araya getirme, düzenleme. Ortak mı?
Yapıyor.
Ortaya almak.
Ortaklaşa.
Buluşları diyor bak. Organizasyon mu?
Organizasyon.
Tamam.
İstek. Öf. Ö.
İstek öyle ne olabilir ya?
Be beynim durdu şu an.
Öneri.
Öneri istek değil ki.
Aynen öyle. Kişiye onur nişanesi olarak verilen küçük levha. Plaket.
Plaket.
Özlemdi.
Tarımda bir yılda derlenen ürünlerin bütünü.
Dekolte.
R.
Rant mıydı o, neydi o?
Dekolte.
Ray.
Bir şeyin yanlı, <laughs> yalnız kenar çizgileriyle tek renk olarak beliren görüntüsü gölge.
Silüet.
Kaptı.
Silüet.
Silüet.
Silhouette.
Ben bunu yazamam.
Si.
Silüet.
Silüet.
Et.
Silhouette ama o
Yazarım. Şen neşeli ses.
Şakrak.
Adnan Şenses.
Şuh.
Şu. Salabi.
Şuh değil, şuh değil, şuh değil. Şakrak ya.
Oo! Sayım toplanma.
Ama söylendi şakrak
Toplanma.
Toplanma.
diye.
Sayım toplanım.
Toplanım. İyi birleştirdim.
Toplam.
Saadettin'im hoş geldin. Abi herkes yanlış cevap veriyor.
Hata.
Chat biraz kendinize gelin. Trabzon ne gözünü seveyim. Terlik diyor toplantı. O da değil.
Toplucana. Toplucana.
Pas diyeceğim. Bunu düşünün.
Toplam, toplam.
Fiyatı yüksek olmayan pahası az düşük fiyatlı pahalı karşıtı. Ucuz.
Ucuzcana.
Ucuz.
Bir ülküyü bir ülkeyi çıkar ülkücü ya.
Amma uzattı ama.
Geliş gelme.
Varış var mı?
Barış.
Oğlum bak.
<laughs>
Sayıyı yukarı ya da yuvarlama. Keyifli eğlenceli olan.
Ha, ha.
Sen.
Güzel güzel.
Zemzem.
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 Zuhal.
Zevkli.
Daha hoş.
<laughs>
Zuhurat.
Zevkli çıkıyor ya şimdi.
Sayım toplanma.
Toplanın.
Sayım toplanma.
Abi yok mu A yüz birde çalışan ya?
Toplam işte, toplam yahu.
Topalak mı?
Beni delirttiniz, delirttiniz.
İyiyiz, iyiyiz.
Avans, avans verme, avans vermek, avans tanıma, avans tanımak, avantaj demişiz. Arda'ya yazar.
Acun Ilıcalı daha iyiymiş.
Yakın. Yakın.
Yani.
İkame demişiz, ikamet, ikamet etme, Kore'ye yazar.
Alp'e yazar.
İkame dedi çünkü. Ee, öneri değil, özençmiş Watson'a yazar. Yuh değil, şakrakmış Sadullah abiye yazar.
Şakrak'tı bu ben ama elli kişi
Dedim bak.
Toplam değil, tadatmış Sadullah abiye yazar.
söyledi. A'da.
Varış değil, vürutmuş Kore'ye yazar.
Hep
Vürut ne kanka?
Tadat'ı bilemem sana yazar.
Rut ne ya?
Yayınlar koyalım.
Yürüt.
Ne zaman geçmiş Türkçe'ye acaba? Vürut.
Bilmiyorum ama.
Önce bu varmış, etrafında Türkçe kurmuşlar herhâlde.
<laughs>
<unintelligible>